Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Evet, bugün size biraz canım proaktiflikten, reaktiflikten bahsetmek. Aktif olmayan bir durum içerisinde kalmanın aslında insana gelişmekten ne kadar alıkoyduğunu anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Yani insanın hayatta kendi kararlarını vermesi, gerçekten karar verip bu kararın artılarının ve eksilerinin sorumluluğunda olması. Bu gerçekten insana öz saygı olarak güzel şeyler katan bir olay. Yani birisiyle görüşmeye devam edip etmeyeceğine bile sadece karşı tarafın karar vermemesi, aslında onun o konuda senin de bir aktif durumda olman önemli bir şey. Yani çünkü bir noktadan sonra hep sen böyle seçilen, ne bileyim, şey yapılan taraf oluyorsun. Başkasının inisiyatifine her şeyi bırakmaya alışıyorsun ve bu aslında senin olmaman gereken bir nokta. Senin her noktada karar verici olman lazım. Daha aktif olmayı, daha ne istediğini bilen, daha sorumlu kalan birisi olman lazım ki değerli biri olabilesin. Değerli erkek aslında olmak biraz da bunu gerektiriyor. Kafana uymayan bir şey olduğu zaman, seni değersiz hissettiren bir şey olduğu zaman çekeceksin ipini. Yani değer verdiğin zaman tam vereceksin ama değeri layık olmadığını düşündüğün birisi olduğu zaman da olayın ortadan gireceksin, bitireceksin. Hata yapmak, sorumlulukların psikolojik olarak acısını çekmek. Yani bunlar çok değerli kazanımlar. Ama bunlardan kaçmak niyetiyle olayı biraz daha sürüncemede bırakıp biraz daha uzatmak, o acıyı böyle bir anda çekmektense sürece yaymak ya da o acıyla alakalı sorumluluğu karşı tarafa atıp bundan sıvışmak çok da bize yakışan bir olay değil ki zaten daha az da acı getirmiyor bu. Günün sonunda senin daha yüksek bir değersizlik hissiyle karşılaşmana sebep oluyor ve bu da seni üzüyor açıkçası. O yüzden bir miktar ne olduğuna bakıp, böyle bir kendine bakıp ne olduğunu bir hatırlayıp Ona göre aksiyonlar almak, ne istediğini tahlil edip gidişatında istediğin gibi gitmeyen bir olay varsa da onu sonlandıracak iradeye sahip olman gerekiyor. Bağımlılıklarımızı azaltacağız. Yani işin bugünlerde sırrı bu. Hani baktığın zaman hani eskiden insanlar birbirlerine farklı noktalardan bağlıydı. Çift olsun, arkadaş olsun, eş olsun, dost olsun. Farklı noktadan bağlıydı ve birbirlerine destek olan, birbirlerine eksiklikleri noktasında tamamlayıcı olan bütünlükler oluşuyordu. Şimdi herkes bireysel. Herkes her noktada eksiklerini kapatması ve bu hayat oyununda hani bir şekilde tek olduğunun bilincinde yaşaması gerekiyor. Yani artık zamanın ruhu bu şekilde. Yani bu evlilikte de böyle. Yani eski zaman evliliklerini görüp de annesinden babasından bu zamanda böyle beklentilere giren birileri varsa zaten, ki zaten çoğu insan bu şekilde. Ne oluyor? Boşanma oranlarındaki yüksek artış. Yani boşanmak dert, evlenmek ayrı bir dert zaten. Aha, erkek açısından bir hata. Hani artık kadınlar açısından böyle boşanmış olmanın da çok da bir şeysi yok. Hani kadınlar evlense de boşansa da şey yapsa da zaten her türlü talep edilen, talep gören canlılar oluyor. Hani sen baktığın zaman bu işin maddi külfetine sen girmiş oluyorsun. Evlenirken işte daha sonrasında işte evlenip boşandığın için işte kadına bir miktar daha destek olmanı zorunlu kılıyor devlet. Anayasayla bir hakkı oluyorsa yani sonuçta baktığın zaman. Bu noktada da bu zor dönemde senin belini büküyor. Şimdi baktığın zaman aslında bu kadar da şey de yapılması gerekmiyor. Yani bir kadının kazandığı para bir erkeğin kazandığı paradan çok daha yüksek. Günümüzün teknolojik dünyasında erkeğin biyolojik artıları olarak bulunan şeyler, ne bileyim, biraz daha analitik zekadır, işte fiziksel güçtür, carttır, curttur. Yani erkeğin kuvvetli kasları diyeyim sana. Şimdi bu konularda da zaten şeyimiz olmuyor.
Hayatın bizden bir talebi kalmadı. Bu zamanın ruhunda. Öyle olunca zaten kadınlarla fırsat şansımız eşitlendi. Hatta çoğu zaman bu iş erkeğin biraz aleyhine döndü. Hani bu konuda benimle aynı fikirde misiniz bilemem. En azından çalışma hayatında, yani eskisi gibi üniversiteyi okudun, şey yaptın falandı filandı. Yani üniversitede okuduğun o öğrenme setiyle aslında hayatta pek de bir şey yapamıyorsun. Yani maaşı iştir, bilmem nedir falandır filandır. Şimdi burada ne yapman lazım? Burada tamam, bir noktada kendine bir uzmanlık elde edebilirsin. Üniversite okuyabilirsin. Hatta işte çok kolay bitirebileceğin, sadece elinde üniversite diploması olsun tarzında açıklamalar yapan insanlar da var ama hani bana hani ilgilenmediğin bir bölümün hani ne kadar kolay olursa olsun, ne kadar hızlı bitirilebilirse bitirilsin, aslında ona da yine sadece bir lisans diploması için yatırım yapmak çok mantıklı gelmiyor. Yine de senin ilgileneceğin ve aslında skill setine temel oluşturabilecek bir üniversiteden bu hayata bir şekilde başlangıç yapman gerekiyor. Sonrasında hayatın gidişatı sana ne getirir, ne getirmez? Yani mühendis olacağım dersin, araştırma geliştirme yapacağım, işte şöyle yapacağım, buluş yapacağım, bilmem ne, profesör olacağım, zart edeceğim, zurt edeceğim falan dersin. Yani hayat seni bambaşka bir noktaya götürür. Yani olan bir ürünü satarsın, bir şey yaparsın. Daha böyle işin kullanıcı tarafında, daha böyle teknoloji tarafından ziyade diğer tarafta bulunursun ya da bilmiyorum. Hayatta aslında her şey öngördüğün gibi de olmaz. Bu manada da zaten hayatta bir esneklik gerekir. Hayatta her zaman en güçlüler ayakta kalmaz. Ayakta kalan her duruma ayak uydurabilenler ve gerçekten şurada bir vahşi bir seçilim var. Hani işte evrim teorisini falan şey yapmıyoruz, maymundan gelmedik falan filan diyoruz ama günün sonunda baktığın zaman o maymundan bizi bugüne kadar getirdiği savunulan teoride nedir? Bir seçilim var. İşte bazı maymun türleri mutasyon oldu. O mutasyonlar iyi özellikler kattı. Daha esneklik, daha hayatta kalabilme özelliği sağladı. Ve bu bağlamda geliştiler, geliştiler, geliştiler. O iyi maymunlar iyi maymunlarla evlendi, şey oldu. Yani genetik karakter olumlu bir yöne gitti. Ve hayatta tutunabilecek yeni türler oluştu. Bunlardan bir tanesi de insandı diyor. Yani şu anda baktığın zaman Aramızdan bazıları maymun arkadaşlar. Yani bazılarının soyu tükenecek. Ha, maymunlar da her zaman yaşamaya devam edecek mi? Maymunlar da her zaman yaşamaya devam edecek ama yani insan mı olacaksın? İnsanlarla beraber yaşamaya devam eden maymunlardan mı olacaksın? İnsanın biraz bu biraz çabasıyla ve bilmiyorum genetik karakteri, şansı, tercihleri, bunların hepsiyle alakalı. Ve bunu belirleyen bir üst akıl var. O da ona da yaratıcı diyoruz zaten. Yani şimdi beni şey olarak <laughs> da adletmeyin hemen. Aa bu işte evrim teorisi diyor. İşte yapay seçilim, doğal seçilim, cart curt bir şeyler falan filandan bahsediyor. Bu arkadaş ateisttir bilmem nedir. Tövbe haşa. Yani demeyin bana öyle, kendiniz günaha girersiniz. Ki zira durumlar bu şekilde olsa da kimin nasıl evrimleşeceğini, kimin başına ne geleceğini, kimin ne seçimler yapacağına yaratıcı karar veriyor. Yaratıcı hepimizi teker teker oluşturmasa da hepimizin oluşmasındaki yol nasıl ilerleyecek hepsinde etki ve kontrol sahibi. Senin hayatında verdiğin en küçük karardan, işlediğin en küçük günaha, ettiğin en küçük tövbeye kadar. Yani bunlar biraz inanç. İnanırsın, inanmazsın. Ama inanç dediğin şey de her zaman öyle körü körüne şey yapılacak bir şey değil. Yani böyle sıfır bilim, ya bunun üzerine bilim hiç konuşamaz, insan hiç konuşamaz denecek bir şey de değil. Yani bence bilim Allah'ın sanatını kavramak gibi bir şey. O yüzden o oku denen kısımda aslında oku ki sanatımın farkında ol. Ey kulum, ne yapmaya çalıştığımı belki biraz anlarsın, kavrarsın. O noktada bana olan imanın, itikadin artar.
Diyor. Belki de bizim ülkede de dinle alakalı konular biraz bundan ve açmazda kalıyor. Şu anda gitmeyi planladığım hiçbir yer yok. Tamamen böyle akışına bıraktım konuyu, akıyorum. Durduğum, takıldığım yerde artık sizlere veda ediyor olacağım. Galiba içimden anlatmak istediğim, içimi dökmek istediğim konu bu kadardı. Bazen konuşamıyorsun, bazen de böyle dilin çözülüyor, akıyor. Bu videoda o gün o şeylerden bir tanesi oldu. E, Ü, cart, curt falan olmadan güzel bir video oldu bence. Editi kolay olacak <laughs> en azından. Umarım kameramda bir sıkıntı olmamıştır. Kamerayı da düşürdük. Öyle ufaktan bir sıkıntı oldu. Dur bakayım buradan nereden döneceğiz? Evet arkadaşlar, ben izninizi isteyeyim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için şimdiden yeniden teşekkürler.